Rüyada kırmızı ip görmek ne anlama geliyor? Rüya ve istihare yorumları. Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada kırmızı ip görmek. Bu rüya aşk konusunda yalnızlık çekenlerin veya bekar olanların yeni bir ilişki sayesinde coşku dolu günler geçireceklerini, nihayet kendilerine hitap eden, anlayışlı, sabırlı ve sevgi dolu bir eşe kavuşacaklarını bildirir. Kırmızı ip genellikle evlilik ifadesi olduğu için, bekar kişilerin alacakları bir kararı aile üyeleri ve yakın çevreleri ile paylaşarak kutlama yapacaklarını, hayata dair önemli bir dönüm noktasında olduklarını da ifade eder. Kısa kırmızı ip gelip geçici heveslerin tatmin edildiği, birbirinden farklı hobi ve uğraşlara vakit ayrıldığını ifade eder. Aynı zamanda kısa ilişkiler yaşanacağına veya var olan bir beraberliğin hayal edildiği gibi çok uzun süremeyeceğine yorumlanır. Kısa süren nişanlılık evresi anlamına da gelir. Uzun kırmızı ip ise, sevgi ve saygıya dayalı, bağlılık, sadakat ve sevgi dolu bir evlilik hayatının, uzun yıllar sürecek mutlu bir yuvanın temsilcisidir. Rüyada kırmızı ip almak. Kırmızı ip almak kişinin aldığı önemli bir kararı işaret eder ki genellikle özel yaşantıyla alakalıdır. Düzenli bir yaşama geçmek isteyen, kısa ilişkilerden ziyade gönlüne hitap edecek, kendisini anlayan bir eşe sahip olmak isteyen kimselerin evlenmeye yönelik arayışlarında çok güzel gelişmeler olacağına, aşık olacakları bir kimseyle tanışacaklarına yorumlanır. Rüyada kopmuş kırmızı ip görmek. Özel yaşamla alakalı büyük bir hayal kırıklığı yaşayan rüya sahibinin radikal bir karar alarak önemli bir adım atacağına tabirdir. Ayrılık ya da bir işi sonlandırmak, bir karardan vazgeçmek anlamına gelir. Kopmuş kırmızı bir ipe düğüm atmak ise, eski bir ilişkinin yeniden devam etmesi veya ayrılık yaşanan kişiyle barışarak yeniden deneme kararı almak ile değerlendirilir. Rüyada ip görmek. Bu rüya rüya sahibinin uzun zamandır görüşemediği ve hasretini çektiği kişiyle hasret gidereceğine ya da gurbette olan bir yakınının izine geleceğine yorumlanır. Videomuzda rüyanızın tabiri yoksa, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.